Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün World Soccer Champs dokuz nokta yedi hilelisini gösteriyorum. Buraya yazıyorsunuz ki Soccer Champs. Şöyle ben yazdım ama şöyle değil. Soccer Champs. Dur bir. dokuz nokta yedi hile. Şöyle yazıyorsunuz. Arkadaşlar şurada Thanos Games var. Şu kanal. Geliyorsunuz buradan. Şuraya geliyorsunuz. Bakın şurada şu yeni hile yorumlarda videosu var. Buna tıklıyorsunuz.
Bir Minecraft filmi menüleri.
Arkadaşlar burada işte aşağı iniyorsunuz. Bir dakika. İyice iniyorsunuz. Burada link var. Linke tıklıyorsunuz. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar bakın burada çıkıyor. üç saniye falan bekletiyor. Link çıkıyor. Buna basıyorsunuz. Zaten yükleniyor. Sorun yaşarsanız şey tekrar yorumlara yazın. O sorunu da çözerim. Çözme videosu atarım.